Sevgili öğrenciler, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyoruz. Program akışımız şu şekilde devam edecektir. Öncelikle saygı duruşumuz, daha sonra İstiklal Marşımız, daha sonra da Doktor Öğretim Üyesi Adil CALAP hocamızın bir konuşması olacaktır. Program akışımız bu şekilde bugün. Şimdi sizleri Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin uğrunda bir dakikalık saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Evet, sevgili gençler, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Şöyle diyor Büyük Atatürk, ben milletimin vicdanında hissettiğim büyük gelişme kabiliyetini bir milli sır gibi vicdanımda taşıyarak bütün bir topluma uygulatmak mecburiyetindeydim diyor. İşte böyle bir Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e sahibiz sevgili kardeşlerim. Her zaman kıymetini bilmemiz dileğiyle diyoruz. Şimdi 19 Mayıs 1919'un toplumun can ve mal güvenliği açısından önemi şeklindeki konferansını vermek üzere, konuşmalarını yapmak üzere Sayın Doktor Öğretim Üyesi Adil Celep'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Hocam. Güçlü alkışlarınızla.
Merhaba sayın hocalarım, hoş geldiniz ve sayın öğrenci arkadaşlarımız. Bugün biliyorsunuz 19 Mayıs 1919'un 103. yıl dönümü. Ben 15-20 dakikalık bir konuşma yapmayı planlıyorum bu vesileyle. Konuşmam iki yapı içerisinde değerlendirmek istiyorum. Birinci Dünya Savaşı döneminde toplumun yaşamış olduğu kaos ve ciddi boyutlarda tahribatlar. İkincisi de Birinci Dünya Savaşı'nın bitiminden sonra tekrar ikinci bir dalga olarak ortaya çıkan başka bir kaos ve arkasından da bunun Cumhuriyet'le birlikte insanların tümüyle ülke çapında can ve mal güvenliğinin sağlanmasının nasıl gerçekleştiğiyle ilgili süreci kısa bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz çok fazla girmeyeceğim Birinci Dünya Savaşı'nın çıkış sebeplerine. 28 Haziran 1914 yılında işte bir tarafta İngiltere, Rusya, Fransa, diğer tarafta da Almanya, Avusturya ve sonradan da Osmanlı Devleti büyük bir kapışma içerisine girdiler. 28 Haziran'da başladı. Osmanlı Devleti 2 Ağustos'ta Almanlarla anlaşma yaptı. Sonradan biliyorsunuz Alman gemileriyle işte Rusların limanları bombalandı vesaire. Arkasından da Ekim ve Kasım ayları içerisinde Osmanlı Devleti de Birinci Dünya Savaşı'na böylece katılmış oldular. Şimdi burası savaş devam etti. İşte biliyorsunuz 1915 yılında savaş devam ederken büyük bir facia yaşandı.
Bence hiç yok.
Sarıkamış faciası ve arkasından da Erzurum ve Erzincan olaylarına Kafkasya cephesinden Rus ordusu yerleşti. Bir diğer olgu ise yine savaş devam ederken, yani Birinci Dünya Savaşı devam ederken Rusya'nın sahillerden 18 Mayıs 1915'te Trabzon'u teslim alması söz konusu oldu. Yani 1918 Mayıs'tan sonra Trabzon'da ve çevresinde büyük göç hareketleri ortaya çıktı. Rusya hem Trabzon'u alarak Erzincan ve Erzurum'la ilgili lojistik bağlantılarını güçlendirdi ve böylece geniş bir alanda Rus kanunlarının geçerli olduğunu ilan etti. Hatta çok enteresan şunları da var bu ilan arasında. Suç işleyenler Sibirya'ya sürgüne gönderilebilir diye veyahut da ceza olarak Sibirya'ya gönderilir diye bir tabirde kullanmışlardı. Yani Rusya'daki cezalandırma sisteminin olduğu gibi Trabzon'dan ta Erzurum, Erzincan gibi geniş bir coğrafyada Türkiye'de uygulamaya başladılar. Tabii Rusya'nın bu varlığından dolayı da bölgede Ermeni ve Rum çeteleri 1915'ten sonra büyük bir katliam girişimlerine başladılar. Çeteler soygunlar, cinayetler, insanların mallarına el koymalar gibi çok geniş çaplı bir şekilde soykırım gibi bir şey ortaya çıktı. Amaç neydi? Amaç tümüyle Karadeniz bölgesini boşaltmak ve orada bir Rum devleti, Pontus Rum devleti, aynı zamanda da olabilirse bir Ermeni devletinin uzantısını Karadeniz'e taşımaktı. Ve bunu Rusya'nın varlığına güvenerek yapıyorlardı. Bundan dolayı da bu olaydan dolayı da yaklaşık Karadeniz bölgesinde 90 bin kişi yollara döküldü. Yani işte yaşlı, genç, çoluk çocuk herkes evlerini, parklarını terk etmeye başladılar. Ve büyük bir göç kafilesi ortaya çıktı. Trabzon bölgesinde, Giresun'da, yukarıdan Erzurum'dan aşağıya da büyük bir göç kafilesi çıktı. Diğer taraftan şunu da söylemek gerekiyor tabii. Şeyden de büyük bir göç kafilesi meydana geldi. Akdeniz'den de bu tarafa doğru bir göç kafilesi meydana geldi. Hatta benim anneannemin ablası o zamanlar genç kız olduğunu söylerdi. Derdi ki dışarıda evlerde yatardık. Evlere gidip uyuklamazdık derdi akşamları. Yani geceleri hep ormanlarda yağmur da yağsa, işte kar da yağsa, soğuk da olsa sürekli dışarıda yatıp kalktıklarını söylerlerdi. Çünkü eve giderlerse geceleyin ev basılıp yakılabilir, öldürülebilir diye sürekli bir korkuyormuşlar. Zaten birçok kişi öyle evde geceleyin evler yangına verilerek öldüğü falan söylenirdi. Yani böyle olaylar çok yaygındı o dönemlerde. Şimdi ne oldu? Bütün bu göç dalgaları Birinci Dünya Savaşı döneminde yaşanırken ortaya çıktı ve Samsun'a büyük bir yığılma oldu. Samsun'dan hatta dönemin Dahiliye Daire Nazırı Talat Paşa Samsun'a olan bu yığılmaların Çorum bölgesine, Ankara bölgesine aktarılmasını talep etmişti. Ve böyle bir şey oldu. Yani Erzurum'dan gelenler de Amasya ve Tokat bölgesine yerleştirilmeye çalışılıyordu. Trabzon'dan ve Giresun'dan gelenler de mümkün olduğunca Samsun ve arkasından da Çorum'a taşınmaya başladılar. Tabii buradan Sinop'a da taşınmalar oldu. Batı bölgesinden de kaçışlar oluyordu. Marmara bölgesinden, oradan da Bolu'ya doğru büyük bir göç dalgası oluştu. Hatta Bolu'ya göç dalgasının Kastamonu vilayeti durdurulmasını da istedi. Çünkü o kadar çok göç dalgası geldi ki o kadar insanın iş, yemektir, barınmadır gibi sorunların çözülmesi büyük bir sıkıntı yaratıyordu. Iaşeler son derece sınırlıydı savaştan dolayı. Böyle büyük bir göç dalgaları vardı. Yani hem batıdan İç Anadolu bölgesine, hem Karadeniz'den İç Anadolu bölgesine, hem doğudan İç Anadolu bölgesine, Ankara bölgesine, Konya'ya, Eskişehir'e sürekli göç dalgaları ortaya çıkmıştı. Derken biliyorsunuz bu göç dalgalarının yaşandığı dönemde de Türk Osmanlı Devleti yenildiğini Mondros Mütarekesi ile 30 Ekim 1918'de kabul etti. Fakat bu kabul etme döneminde bu göç dalgaları sürekli bir şekilde yaşanmaya devam ediyordu. Mondros Mütarekesi 30 Ekim 1918'deki mütarekenin 7. ve 24. maddeleri doğrudan doğruya Osmanlı Devleti'nin sonunun geldiğini resmi olarak ifade ediyordu. Nasıl? İşte düşman güçler istedikleri bölgeye istedikleri şekilde girebilecekler, istedikleri kişiyi tutuklayabilecekler, istedikleri olaylara, istedikleri kendi çıkarlarına göre artık müdahale edebilecekler ve Osmanlı Devleti'nde buna karşı hiçbir direnme olmayacak. Bunu Osmanlı Devleti kabul etti. Yani İngiltere, Fransa mümkün olduğunca artık kendi çıkarları nereye öngörüyorsa oraya askeri müdahale yapma hakkını elde ettiler. Bu ne zaman oluyor? 30 Ekim 1918'de oluyor. Fakat ona gelmeden hemen öncesine geçelim. Trabzon'la ilgili neler oldu Erzurum ve Erzincan'la ilgili. Bu arada 1901. Dünya Savaşı sürerken 1917'de Ekim İhtilali oldu Rusya'da bilirsiniz. Ve Rusya'da komünist bir rejim kurulması arzulandı. Bunun üzerine 18 Aralık 1917'de mevcut o zamanki komünist Rus hükümeti Osmanlı ile olan savaşa son verdiğini, savaştan çekildiğini ve işgal ettiği bölgeleri de Osmanlı Devleti'ne teslim etmek istediğini söyleyerek 18 Aralık 1917'de Erzincan Anlaşması yaptı.
Bu Erzincan Anlaşması'yla tekrardan Trabzon, Giresun, Erzurum, Erzincan, Gümüşhane gibi yerler, Kars gibi, Ardahan gibi yerler tekrardan Osmanlı'nın yönetimine verilmek istendi. Böyle de bir gelişme oldu. Hemen Birinci Dünya Savaşı'nın bitmesinden önceki dönemde böyle bir olay oldu. Fakat tabii bu olay olmasına rağmen o bölgelerde çok ciddi şekilde çete hareketleri olduğundan, işte Ermeni ve Rum çete hareketleri olduğundan göç etmiş olan topluluklar geri dönmediler. Çünkü halen çete hareketleri devam ediyordu. Hatta size şöyle de söylenebilir. Mesela sahillerde ciddi şekilde yağmalar da oluyordu. İnsanlar sürekli evlerinden kaçarken bir de yollarda da yağmalanıyordu. Ve bu yağmalamalardan daha az zayiat vermek için bu kez Ordu bölgesinden Samsun'a değil de iç kısımlara, Tokat ve Niksar üzerine doğru göndermeleri de söz konusu oldu. Yani gördüğünüz gibi ne bir insan hayatının güvencesi söz konusu ne de artık zaten mal ve mülk kalmamış. Herkes nesi var nesi yok tümüyle bırakıp işte hayvanını, tarlasını, bağını, bahçesini, her şeyini yollara dökülmüş. Böyle bir manzara var. İşte dediğimiz gibi 30 Ekim 1918'de de Sevr Anlaşması yapıldı ve bu Osmanlı Devleti'nin fiilen bitişiydi. Hatta Sevr Anlaşması'nı imzalayan Rauf Orbay şöyle diyordu: O kadar güzel bir anlaşma imzaladık ki milletimizin şerefini kurtardık ve hiçbir düşman ordusu artık topraklarımıza girmeyecektir diye de açıklamada bulundu. Bunu kim bulundu? Rauf Orbay. Yani Sevr Anlaşması'nı imzalayan kişi. Fakat 30 Ekim 1918'de anlaşma imzalanıyor. 5 Kasım'da ise İstanbul'a 54 bin kişilik İngiliz ve Fransız ordusu giriyor. Yani 5 gün sonra İstanbul tümüyle düşman işgali altına giriyor. İstanbul Boğazı'na da 167 savaş gemisi çıkartması yapılıyor. Hem denizden hem karadan bütün Marmara, Çanakkale ve İstanbul olduğu gibi düşman güçlerinin kontrolü altına giriyor ve İstanbul'daki padişahlık ya da İstanbul hükümeti doğrudan doğruya İngiltere ve Fransa'nın kontrolüne giriyor. Ve artık İngiltere ve Fransa'nın istemiş olduğu yasaları çıkartacak, onların istediği ne varsa yerine getirmek zorunda kalacak. Neden? Çünkü Sevr Anlaşması'nda bunları kabul etti. Şimdi arkadaşlar tabii ki bu ne zaman oluyor? Kışa girerken oluyor. 1918'in Ekim-Kasım ayında oluyor. Genellikle savaşlar ne zaman başlatılır? Bahar ayında başlatılır ve kışta durdurulur. Yani kışın eskiden öyleydi. Yani o kadar çok araba yoktu, zırhlı şu bu yoktu. Kış olduğu zaman savaşlar durdurulurdu. Baharda tekrardan savaşlara başlanırdı. Bunu niye söylüyorum? Sevr Anlaşması ile beraber Osmanlı'nın Özellikle Anadolu'nun değişik kesimlerce, işte bir bölgesinde Ermenistan, bir bölgesinde Pontus Rum Devleti, bir bölgesinde Kürdistan, işte başka bir İstanbul ve Boğazlar kesiminde tarafsız bir devlet oluşturma, İç Anadolu bölgesinde de çok sağ olsunlar bir de Türkiye vermişlerdi. Böyle 5-6 parçalık bir yama şeklinde bir yeni harita oluşturdular. Ve bunun fiili olarak hayata geçirebilmesi için de baharı beklemek zorundaydılar. Yani 1919'un bahar ayını beklemek zorundaydılar. Çünkü ancak bahar ayında kendi askerlerini Anadolu'nun değişik yerlerinde daha rahat bir şekilde seferber edeceklerdi. Şimdi ne oldu? İşte bu dönemde Yunan ordusunu da devreye sokmak istediler ki kendilerinin kara gücünü Yunanlılar da üstlensin diye. Ve bu ta 1918'in sonundan itibaren konuşulmaya başlandı. Tabii ki bunun böyle olacağını İstanbul'dakiler de biliyordu. Hatta Kazım Karabekir İstanbul'a kadar geldi. Kendisi Doğu Orduları Komutanıydı. İstanbul'da Mustafa Kemal'in Şişli'de evinde görüşmeler yaptı. Böyle böyle işte ülke tümüyle fiili olarak askeri işgal altına giriyor. Buna ilişkin artık önlemlerimizi almamız gerekiyor. Çünkü İstanbul hükümeti tümüyle rehin durumuna düşmüş, tutsak düşmüş. İyi niyetli insanlar olabilirler ama görünürde ne var? Hareket edemeyen, tümüyle düşman kuvvetlerin kontrolü altında bazı şeyleri yapmaya çalışan bir hükümet var, bir devlet var İstanbul'da. İşte bu dönemlerde de Şubat'ta Yunanistan'ın ordu göndermesi kesinleşiyor. Yani bir şekilde artık Anadolu birçok cephede daha açık bir askeri işgale uğrayacak. Ama Osmanlı ordusunun buna karşı direnecek gücü yok. Biliyorsunuz yapılan anlaşma gereğince Osmanlı ordusunda yaklaşık 100.000 kişi de terhis edildi. Yani evine gönderildi. Asker yok. Hiçbir şey yok. Size şöyle söyleyeyim, belki daha iyi anlaşılır. Giresun'da o dönemde 1919'un bahar ayında Topal Osman vardı. Sonradan başka şeylerden dolayı öldürüldü. Topal Osman dönemin önemli çete liderlerinden ve aynı zamanda da idamdan mahkum olmuş, aranıyor. Osmanlı hükümeti onun idamdan yakalanması için İngiltere'nin verdiği telkinlere göre arama kararı çıkartılmış hakkında. Dolayısıyla devlet ne demektir? Kaymakamdır, validir. Kaymakama bildiriyorlar. İşte Topal Osman'ı yakalayın, getirin İstanbul'a çünkü idam edilmesi gerekiyor. Topal Osman nerede? Giresun'da. Kaymakam nerede? Giresun'da. Topal Osman'a diyor ki kaymakam, yani siz diyor idama mahkum oldunuz diyor. Sizi idam edecekler. Yani ben de kanunun uygulayıcısı olarak sizi yakalamam gerekiyor. O yüzden başınızın çaresine bakın. O da gidiyor belediye binasına, kendisini belediye başkanı ilan etmişti önceden. Diyor ki ben şu anda diyor belediye binasında diyor işimi yapıyorum diyor. Başkanlık görevimi yürütüyorum diyor. Cesaretin varsa diyor gel beni tutukla. Yani devlet bu halde. Hani kaymakam kimle gidip tutuklayacak? Asker yok ki.
Ama Topal Osman'ın yüzlerce çeteden oluşmuş askerleri var. Yani devletin dışında başka bir yapı ortaya çıkmış o dönemde. Şimdi bunu şöyle bağlayalım. 1919'un bahar ayında Yunanistan ne yapıyor? 15 Mayıs'ta İzmir'e asker çıkartıyor. 20 bin kişilik ordu çıkartıyor. İzmir'den işte yukarıdan Ayvalık'a, aşağıdan Aydın'a büyük bir sarkmalar oluyor. Ve bu tabii ki o zamana kadar aslında uyuyan bir dev uyandırılmış gibi oldu. Yani ciddi olarak yine de insanlar işgale uğramayacaklarını zannediyorlardı. Hani öyle alışkanlıklar olur ya, bu alışkanlığın devam etmesi istenilir. Ama baktılar ki artık başka yerden ordular geliyor ve ülkeyi işgal ediyor. Ondan sonra 1900 bu olaydan 4 gün sonra, bu olaydan bir gün sonra 16 Mayıs'ta Mustafa Kemal ve 22 kurmay subay ve aynı zamanda beraberlerinde 25 kişilik Ermeni, toplam 47 kişi, 48 kişi İstanbul'dan İngilizlerden vize alarak Samsun'a gitmeye karar verdiler. Vizeyi aldılar, vizeleri kontrol edildi. Gitmelerine neden izin verildi? Onu da açıklayalım. Çünkü Karadeniz bölgesinde İngiltere ve Fransa bir Rum ve Ermeni devleti kurmak istiyordu. Ama Karadeniz bölgesinde çok büyük çete hareketlerinin olduğu haberleri geliyordu. İnsanlar, özellikle Rum ve Ermeniler bu çete hareketleriyle baş edemez duruma düştüğüne dair bir istihbarat veriyorlardı. Özellikle Topal Osman ve diğerlerinin bölgede bir kendiliğinden milli bir direniş hareketi yaratma istekleri oradaki bölücü hareketleri zor duruma düşürüyordu. Dolayısıyla bu kendiliğinden ortaya çıkan milli hareket reflekslerini bastırmak ve Osmanlı Devleti'nin kontrolünde bölgedeki oluşabilecek yeni devletlerin içerisine eklemlemek için Mustafa Kemal'i 9. Ordu müfettişi olarak doğrudan doğruya Samsun'a gönderdiler. Yani Samsun'a gönderilmesinin sebebi, İngilizlerin vize vermesinin sebebi oradaki Ermeni ve Rumların rahatlatılacağı bir ortamı Mustafa Kemal'in ordu üzerinde tesis edebileceği İstanbul otoritesini tesis ederek bir yapılanmayı ortadan kaldırmaktı. Yani milli refleksi köreltmekti. Fakat ne oldu? Mustafa Kemal ve arkadaşları Samsun'a geldikten sonra, ki Samsun'u da şöyle söyleyelim, 1919 yılında Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Fransa'nın pilot bölgesi olarak seçilmişti ve o bölgeden Sinop'a ve ta şeye kadar, Batum'a kadar büyük bir Pontus ve Ermeni devletinin oluşumu kararlaştırılmıştı. Samsun yardımların merkezi olarak kabul edilmişti. Yani oradan para yardımları, silah yardımları, her şeyini bu güçlere devredeceklerdi. Bakın arkadaşlar, bunlar ne zaman oluyor?
Sevr Anlaşması'ndan sonra Sevr Anlaşması'nın 7. ve 24. maddesi ne diyordu? İstediği bölgeye istediği şekilde silahlı müdahalede bulunabilir, asker çıkartabilir. Bu maddelere dayanarak Samsun bölgesinde de kendilerine ait merkezi bir üs oluşturmuşlardı. Oradan da bir Ermeni ve Rum devletini ortaya çıkartmak için bölgedeki milis güçlere karşı savaşı başlatmışlardı. İşte böyle ortamda Mustafa Kemal Samsun'a geldi. Samsun'a geldikten sonra 5 gün Samsun'da kalındı. Kendi kurmay heyetiyle beraber 5 gün kaldılar. Fakat tabii ki can güvenlikleri yoktu. Arkasından İngiltere aranma kararı çıkarttı bunların. Çünkü bunların o bölgeye asayişi sağlamak için değil, yeni bir milli hareketi tetiklemek için gittiklerini fark ettiler ve arkasından Mustafa Kemal'in tutuklanması için Samsun'a haber gönderildi. Bunlar tutuklansın diye. Bunun üzerine Mustafa Kemal ve beraberindekiler Havza'ya geri çekildiler. Havza biliyorsunuz iç kısımda oluyor. Havza'ya çekildikten sonra Havza'da 28 Mayıs'ta ilk defa orada bir oteli bir aylığına kiraladılar. İlk defa Havza'da Türkiye Cumhuriyeti'nin ortaya çıkabileceğine dair mesaj verildi. Ve orada milli bir hareketin başlatılmasının 1919'da Yunanlıların Ege bölgesini işgal etmesini protesto hareketleriyle başlatılması gerektiğine dair bir genelge yayınlandı. Tabii ki bu Havza Genelgesi dediğim gibi milli devletin oluşmasındaki ilk genelgedir. Arkasından 22 Haziran'da ise Amasya Genelgesi yayınlandı. Oradan Amasya'ya geçildi. Amasya Genelgesi'nde ise milli bir devletin oluşturulması ile ilgili bütün düzensiz milis ayaklanmalarının düzenli orduyla işbirliği içerisine sokulacağı ve ülke çapında büyük bir mücadelenin ortaya çıkacağına dair bir karar alındı. Ve aynı zamanda da bu kararın bir milli birlik hükümetiyle, yani bütün değişik kesimlerin menfaatlerini temsil eden bir mecliste ifade edileceği karar da alındı. Bu daha sonradan Erzurum Kongresi'nde netleştirildi. Erzurum Kongresi aynı zamanda hemen arkasından, bunlar üst üste gelen şeyler. Yani Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, arkasından Erzurum Kongresi. Zannedersem 23 Temmuz'la 7 Ağustos arasında 2 hafta süren bir kongreydi kendisi de. Orada da milli bir hükümetin kurulması için bir millet meclisine ihtiyaç duyulduğu kararına varılmıştı. Arkasından da 7 ile zannedersem 14 Eylül, 3 ile 10 Eylül arası Sivas Kongresi yapıldı yine 1919'da. Orada da Millet Meclisi'nin kurulması kesin kararlaştırıldıktan sonra vatanın bir bütün olduğu ve bölünemeyeceği ilkesi kabul edildi. Bu Ne anlama geliyordu? Modern Türkiye'nin ulus devlet olarak doğuşu anlamına geliyordu. Yani gördüğünüz gibi 1919'da 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkma hareketi Eylül'de doğrudan doğruya Ankara'da yeni bir geçici hükümetin kurulması ve artık İstanbul hükümetinin bir tutsak olduğu, işlevsizleştiği, onun dışında başka bir devletleşmenin mümkün olabileceğine dair kararın alındığı süreç yaşandı bu dönemde ve arkasından da çok enteresan bir şey oldu. Ne oldu? 18 Mart 1920'de İstanbul'da meclis kapatıldı. 18 Mart 1920'de neden? Çünkü bu hareket, milli hareket bütün ülkeyi heyecana, yeni bir kurtuluş umuduna soktu ve bu İstanbul'daki milletvekillerini de etkiledi. Dolayısıyla İngilizler ve Fransızlar bunun üzerine padişaha baskı yaparak Mebusan Meclisi'nin, Osmanlı Mebusan Meclisi'nin kapısına kilit vurdurttular. Ve buradan 105 kişilik bir milletvekili Ankara'ya geçerek 23 Nisan'da, 18 Mart'ta İstanbul'da meclis kapatılıyor. Hemen akabinde yaklaşık işte bir 35 gün sonra da Ankara'da yeni meclis açılıyor. İstanbul'dan 105 kişilik bir milletvekili heyetiyle bu meclisin açılması gerçekleştirilerek Millet Meclisi etrafında ulusal kurtuluş mücadelesinin ateşi yakılıyor ve bu bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu oluyor. Özetleyelim. Son 2 dakikayı özetlemekle geçireyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, devlet kurumu demek bir yerde işte binalar var, işte orada insanlar var. Bunun devlet olabileceği, oraya yeni insanların, o binaların işte daha böyle görkemli olabileceği falan gibi şeylerden biz o devletin işlevselliğe sahip olduğunun sonucunu çıkartamayız. Devletin her şeyden önce var olup olmadığını, toplumun can ve mal güvenliğini ne oranda sağlayıp sağlamadığına bağlıdır. Neyi gördük? Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı ile beraber ve ertesinde Türklerin can ve mal güvenliğini sağlayamaz bir noktaya gelmiştir ve artık işlevini yitirmiştir. İnsanlar yollarda perişan olmuştur. Benim mesela annemin babaannesi 20 yaşında, o zamanlar dedem 3 yaşındaymış. 20 yaşındayken Ünye'de ölmüş. Buradan Trabzon'dan yola çıkarken gencecik kadın niye ölüyor? Bu devlet niye koruyamıyor bunları? Kocası da Sarıkamış'ta şehit düşmüş. Yani kocalar hep savaşta şehit düşüyor. Karıları da hep yollarda, sağda solda telef olup gidiyor ve ortada devlet yok. Bakın mesela daha sonradan Çocuk Esirgeme Kurumu kurulmuştu. Şehitlerin çocukları olarak Samsun'da, Ordu'da, Giresun'da ve bunların büyük bir çoğunluğu açlıktan ölmüştür.
Öyle ki Ünye ile Samsun arası bir yer tümüyle mezarlık olarak adlandırılmış ve o bölgeye hatta o dönemin Talat Paşası bile Dahiliye Nazırı'dır, yani İçişleri Bakanı'dır. Ünye ile Samsun arasındaki yere Mezaristan ismini takmışlar. Bu kadar insanlar patır patır ölüyorlar. Devlet nerede? İşte 19 Mayıs 1919 harekatı yeni bir devletin ortaya çıkmasını ve insanların ve toplumun can ve mal güvenliğinin yeniden tesis edilmesini sağlamıştır. O yüzden onları burada tekrar şükranla anıyorum. Ve teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Evet, sevgili dinleyicilerimiz, programımız burada sona ermiştir. Çok değerli hocamıza çok teşekkür ederek kocaman alkışlarınızı bir kez daha istiyoruz.